Evet, Big Heads United takımı ile birlikteyiz. Ee, lige yeni çıkan rakibiniz karşısında zorlanmadan kazanmayı bildiniz. Maç sonu görüşlerinizi alabilir miyiz acaba?
Evet, e, ilk önce bu takımımızın ismi, ismi konusunda bir açıklama yapalım. Bayağı bir e, soruyorlar nedir ne değildir diye. E, açıklaması koca kafalar anlamına geliyor. Geçmişten gelen bir e, anlamı var. E, bugünkü maçımız üçüncü maçımızdı ligdeki. E, evet, zorlanmadık. E, daha önceki maçlarda söylediğim gibi önemli olan e, takım olabilmek. Rakibimiz yetenekli oyunculardan kuruluydu. Hepsine teşekkür ediyoruz. Fakat takım olabilmek için beraber oynamak, e, birbirini tanımak gerekiyor. Henüz onların biraz zamana ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. E, bugünkü rahat kazanmamız e, rehavete sokmaması gerekiyor bizi. E, daha henüz hazır olduğumuzu düşünmüyorum. Bugünkü defans kurgumuzun e, ilerleyen haftalarda e, sabit defans kurgumuz olacağına inanıyorum. Bugün çok başarılı bir e, üçlü vardı defansta. E, kanatlardan bindirmeler olsun, ataklar olsun çok faydalı oldu takıma. E, orta saha konusunda e, ben biraz e, yavaş kalıyor olabilirim, olabiliyorum bazen. E, bu konuda destek verecek arkadaşlarımız var. Mehmet arkadaşımız bugün aramıza katılamadı. Yedekleri değerlendirmemiz gerekiyor. Yedek oyuncusu oynuyoruz. üç maçtır yedek oyuncuyu kullanamadık hiç. Bundan sonraki haftalarda yedek oyuncuları kullanarak e, daha diri bir takım ortaya sergilemek istiyoruz. sekiz ikilik bir galibiyet, evet, hani rahat kazanılmış gibi gösterebilir ama e, bunun böyle olduğuna inanmıyorum. Daha presli oynamamız gerektiğine, biraz daha önde karşılamamız gerektiğine inanıyorum. Kendimizi geliştiriyoruz. Dediğim gibi e, üst sıraları zorlayacağız. Hedefimiz var. Çok kaliteli oyuncularımız var. Daha henüz bu sahaya çıkmamış kaliteli de oyuncularımız var. Daha kaliteli bunlardan. E, bu kadroyu kurduğumuz zaman Avrupa'ya kadar gideceğimize inanıyoruz.
Peki, tebrik ediyoruz, sağ olun.
Sağ olun, biz teşekkür ederiz.